iki bin on dört Dünya Kupası yarı final maçı Almanya ve Brezilya arasında oynanan ve futbol tarihine geçen bir karşılaşmadır. Brezilya ev sahibi olarak büyük bir beklenti ve coşkuyla turnuvaya başlamıştı. Ancak çeyrek finalde Kolombiya'ya karşı oynanan maçta takımın yıldızı Neymar sakatlanarak turnuvayı kapatmıştı. Ayrıca takımın savunma lideri Thiago Silva da sarı kart cezalısıydı. Bu iki eksik Brezilya'nın moralini ve sahadaki dengesini olumsuz etkiledi. Henüz on birinci dakika oynanıyordu ki Kroos'un kullandığı köşe vuruşunda Thomas Müller ceza sahasında bomboş kalarak topu ağlara gönderdi. Ardından gelen dakikalar futbol tarihinde ender rastlanan bir gol fırtınasına sahne oldu. yirmi üçüncü dakikada Miroslav Klose, Julio Cesar'dan dönen topu tamamlayarak Dünya Kupası tarihinin en golcü oyuncusu oldu. Klose'nin golünden sadece bir dakika sonra Toni Kroos ceza sahası dışından mükemmel bir vuruşla skoru üç sıfır yaptı. Şok dalgaları Estadio Mineiro'yu sardı. Ancak daha bitmemişti. yirmi altıncı dakikada yine Kroos bu kez Khedira ile yaptığı hızlı bir paslaşma sonucunda golünü attı ve skor dört sıfır oldu. Dakikalar yirmi dokuzu gösterdiğinde Sami Khedira savunmayı adeta dans ettirerek takımın beşinci golünü attı. İkinci yarı Brezilya en azından onurunu kurtarma umuduyla başladı. Ancak Almanya bu durumu değerlendirmekten geri durmadı. altmış dokuzuncu dakikada Philipp Lahm'ın sağ kanattan yaptığı ortada Schürrle topu yakın mesafeden filelere gönderdi ve skor altı sıfır oldu. Almanya'nın durmaya niyeti yoktu. yetmiş dokuzuncu dakikada Schürrle ceza sahası sol çaprazından mükemmel bir vuruşla topu üst direğe çarptırarak ağlara gönderdi. Skor artık yedi sıfırdı. Maçın son dakikasında Brezilya'nın genç yeteneği Oscar ceza sahasında buluştuğu topu ağlara göndererek takımının teselli golünü attı. Bu gol Brezilya'ya biraz moral getirse de yedi birlik skor büyük bir hayal kırıklığını ifade ediyordu.